1 ile 4 yaşındaki çocuklarım Ormus Gold kullanabilir mi demiş. 1 yaşındaki günde 3-4 defa 1-2 en fazla 3 damla. Damla 1 yaşındaki. 4 yaşındaki 4-5 damla günde 3 defa kullanabilir. Her yaş kullanabilir. 70 yaşındaki dede ile 1 yaşındaki bebek dahi Ormus Gold kullanabilir. Kimyasal bir şey yok. Mineral. Vücudu temizliyor, arıtıyor, beyindeki sinir hücrelerini tamir ediyor, DNA'yı tamir ediyor, hücreyi yeniliyor. Düşünün, insan vücudundaki hücreler, hücrelerin içerisindeki DNA günde 2 trilyon kırılmaya sebep olur. DNA kırılması oluyor günde. DNA tamir olmasa ne olur? Kırılan DNA'lar Allah korusun. Çok kolay hastalanır kişi. Çok kolay. Bağışıklık sistemi çöker.